Boşanma kararınızı hocam eğer çocuklar varsa ne zaman söylemeliyiz?
Evet, ben boşanma süreçlerine, ayrılık süreçlerine sanırım hukukçular kadar çok eşlik etmiş bir terapistim. Çiftlerle ve ilişkilerle çalışınca çok fazla boşanma süreci duyuyorum, dinliyorum ve o yolculuklara eşlik ediyorum. Dolayısıyla bu soruların bendeki, benim gözlemlerime göre olan cevaplarını tabii ki paylaşayım. Öncelikle kesinlikle çift emin olmadan bu kararların, yani bu bir karar olmadan bir fikirken insanlara söylenmemeli. Çünkü onların o kararla ilgili bir fikirleri olacak ve bu fikir peki fikrinize saygı duyuyoruz şeklinde olmayacak. Onu denediniz mi, bunu yaptınız mı, şöyle mi yapsanız, böyle mi yapsanız, biz o durumda şunu yapmıştık, ben babanı affetmiştim, ben kocamı affetmiştim, ben karımı işte şöyle idare etmiştim, ben erkek arkadaşıma, kız arkadaşıma, partnerime şöyle yaklaşmıştım. Bir sürü fikir çıkacak ve bu fikirlerin hiçbirine sizin ihtiyacınız yok. Çocuklar söz konusuysa zaten bir karara dönmemiş bir fikrin çocuklar tarafından duyulmasını hiç istemeyiz. Çünkü karara dönmeyebilir. Fikir aşamasında kalabilir, fikir değişebilir, ara vermeye dönebilir, uzaklaşmaya dönebilir, biraz düşünelim, terapi alalım. Yani o fikrin boşanmaya ve ayrılığa gidene kadar şekil değiştirebileceği tonlarca ihtimal var. Ben dava gününden sonra ya da dava gününden bir gün önce, iki gün önce çok yani her şey netken ve belirlenmişken dava planlama, kimlerde yaşayacak, bundan sonra çocuklarla ilgili prosedürler nasıl planlandı, bu konularda asgari müşterekle anlaşmış bir çift kendi kök ailelerine de kendi çocuklarına da beraberce bu kararı açıklayabilirler. Eğer bu kararın arkasında aldatma gibi, alkol gibi, kumar gibi, şiddet gibi bir tarafın kusurunun çok daha ağır bastığı ve o kişiyi rencide edecek seçeneklerden bahsediyorsak bunları ifade etmek veya saklı tutmak konusunda da bir noktada mutabık kalmanız gerekiyor. Ben bildiklerinde insanların ne işine yarayacak bu bilgi diye soruyorum genelde çiftlere. Örneğin işte anneniz beni aldattı, babanız beni aldattı gibi bir bilgi çocuğa neden verilir? Çocuklarınız yetişkin de olabilir bu arada. Eğer çocuğu diğer ebeveyne karşı mesafelendirmek, ben haklıydım, ben masumdum, ben elimden geleni yaptım gibi bir tarafın gönül rahatlığı yaşamasıysa amaç, çocuğun bu durumda alacağı yarayla diğer ebeveynin kazancını terazinin kefelerine koymak gerekiyor. Hangisi ağır basarsa, gönlünüz hangisinden yanaysa, vicdanınız neye el veriyorsa o şekilde bir açıklama yapabilirsiniz. Fakat bu açıklamada tarafların mutabık olması gerekli. Eğer anne babanız şunu yaptı derken baba hayır bu iftiradır ben öyle bir şey yapmadım derse bu çocuklara zarardan başka bir anlama gelmez. Biz ayrılığımızı, boşanmamızı toplumsal kabul olacak sebeplere de dayandırmak zorunda gibi hissettiğimizden bazen aldatıldığımızı, fiziksel şiddet gördüğümüzü, partnerimizin kumar oynadığını anlatmak istiyoruz. Çünkü anlaşamadık dediğimizde olur mu canım öyle şey, ne demekmiş anlaşamadık gibi Çok beylik, çok üstten, çok büyüklenmeci cevaplar alıyoruz. Hatta yani bu kulaklar, Ceren Hanım ben fiziksel şiddet gördüğümü söyledim aileme. E canım biz de gördük. Ne var ki? İşte baban da içerdi, ne var ki? Baban da oynardı, arada bir at yarışına giderdi, ne var ki? Leri bu kulaklar çok sık duydu terapi odasında. Yani bunlar bizim ülkemizin maalesef üzülerek söylüyorum ki o birbirlerine acılarını hediye eden kadınların, ebeveynlerin hikayelerinde çok klasik haller. Çok sık yaşanması tabii ki travmatik etkiyi azaltmıyor. Çünkü böyle bir şey duyduğunuzda bir evlat olarak ebeveynlerinizin her ne kadar kendi acılarını meşrulaştırmak için de olsa sizin bu acınıza dur demek yerine, hayır orada duramazsın demek yerine, seni koruyorum, senin kendini korumanla gurur duyuyorum ve bunu destekliyorum demek yerine katlan demelerinin her ne kadar ortak bir dil olduğunu bilseniz de bu öyle bir arşivi aralar ki çocukluğunuzda beğenilmediğiniz, istenmediğiniz, sevilmediğiniz, canınız acıdığında bir şey olmaz hadi kalk denen bir sürü acılı noktaya erişim sağlarsınız. Dolayısıyla o arşivde o hikaye bir açıldı mı siz zaten zorlu bir dönemden geçiyorsunuz. O içinizdeki küçücük çocuk da o kapsülden kafasını çıkartır ve der ki bana da bunu yapmışlardı. Şimdi sana da bunu yapıyorlar. Bir de o çocuğun dertleriyle ilgilenmek zorunda kalırsınız. O yüzden eğer çevrenizden, ebeveynlerinizden ayrılıkla ilgili destek bulamazsanız onlarla da belli bir süre, belli bir mesafede ilişkiyi yürütmeniz bu sürecin daha da karmaşık bir hale dönüşmesini engellemek için oldukça önemli. Bu evliliği ya da bu ilişkiyi siz yaşadınız. Dolayısıyla kimse sizden daha iyi bilemez. Ne çektiğiniz acıyı anlatmak zorundasınız, ne onların anlaması ve size hak vermeleri gerekiyor boşanmanız için. Boşanmanız için, ayrılmanız için tek referansınız var. O da kalbiniz ve vicdanınız. Oraya dönüp baktığınızda duygusal kredim var mı hala? Elimden gelenleri yaptım mı? Bu elimden gelenler bitti ve tükendiyse, duygusal kredim de bitti ve tükendiyse ya da kendime olan saygımdan dolayı kendimden gitmemek için artık senden gitmem gerekiyor dediğiniz bir noktaya geldiyseniz, canınız acısa da çok üzülseniz de o kararı almak zorundasınız. Bundan sonraki hayatınıza devam etmek ve belki aynı kişiyle, belki başka ve çok daha doğru kişilerle, sonuçta milyarlarca insanın yaşadığı bir dünyada bazen o olmazsa ölürüz gibi hiç doğru olmayan, aşırı irrasyonel bir fikre tutunuyoruz. O fikirden çıkabilmeniz için de o kararı vermek ve o adımı atmak zorundasınız. Unutmayın, hiçbir zorluk fikrinden daha zor olmuyor. Her zorluğun fikir aşaması çok daha kaygılı, çok daha karmaşık. Kolları paçaları sıvayıp işin içine girdiğinizde kolaylamaya başlıyorsunuz. Sizin de yaşadığınız, yaralı olduğunuz bir konuysa yorumlara tecrübelerinizi ekleyebilirsiniz. Farklı sorular varsa konuyla ilgili onları da bırakabilirsiniz. Vakit bulur, planlar ve sizin sorularınıza da yanıt veririz inşallah. Sevgiyle ve kolaylıkla bitsin tüm bitişleriniz.